Her şey benim iyiliğim için. Bugünden itibaren bu sözü hayatının merkezine yerleştir. Ne olursa olsun, iyi veya kötü, bugüne kadar olan her şey senin iyiliğin için oldu ve böyle olmaya da devam edecek. Sen şu an yapboz parçasının o siyah parçasına odaklandığın için bu karalığın içinde benim hakkımda bir iyilik nasıl olabilir diye düşünüyorsun. Oysa bu yapbozdan biraz geriye doğru gittiğinde onun aslında çok güzel bir manzara olduğunu, o siyah parçanın da küçücük bir taş olduğunu ve onun yansıması olduğunu fark edeceksin. Bu yüzden de bugünden itibaren başına ne gelirse gelsin her şey benim iyiliğim için oluyor. Allah'ım sana sığınıyorum. Ben çekildim aradan, tecelli etsin Yaradan ve şifası diye tekrar et. Bunu yaptığında artık hayatındaki tüm kötülükler yavaş yavaş eriyip gidecek ve öyle bir güç ve iradeye sahip olacaksın ki başına gelen musibetler seni eskisi gibi kolaylıkla yıkamayacak.